Yeşim Hanım, programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyim? Bugün bize neler anlatacaksınız?
Tabii ki. Ben Yeşim Özen Açıl, bilişim teknolojileri öğretmeniyim ve çocuk kitapları yazarıyım.
Evet.
Mesleğim gereği çocuklara internetteki tehlikeleri anlatabilmek için çocuk kitapları yazmaya başladım. Küçük yaş grubuyla çalışıyorum çünkü genellikle.
Evet.
Ve onları bu tehlikelere karşı uyarmanın en iyi yolu olarak kitaplar olduğunu düşündüm ve gerçekten de etkilerini yıllar içerisinde deneyimlemiş de oldum. Bu şekilde özetleyebilirim.
Evet. Peki çocukların zaman geçirmeyi sevdiği cihazlar neler?
Şimdi hem gözlemim hem de anne babalardan duyduğum kadarıyla aslında hepimizin bildiği cihazlar şeklinde çeşitlilik gösteriyor.
Evet.
Kimisi için bu tablet, kimisi için bilgisayar, kimisi için PlayStation, Nintendo, o kadar fazla elektronik cihaz var ki dikkatlerini çeken. Biraz da tabii ki sosyoekonomik duruma göre de değişiyor bu.
Evet. Evet.
Ama genel anlamda ya tablette oyun oynamayı ya da video izlemeyi seviyorlar ya da televizyonda çizgi film ya da video izlemeyi seviyorlar.
Hı hı.
Bir de eğer evlerinde varsa, ekonomik güçleri yetiyorsa PlayStation, Xbox gibi oyun konsolları da çocuklar arasında çok popüler.
Evet. Peki ekran süresi nasıl olmalı? Neye dikkat etmeliyiz?
Aslında Amerikan Pediatri Derneği'nin yaş gruplarına göre ayırdığı süreler var. Mesela onlar diyor ki 0-18 ay hiçbir şekilde ekran görmemeli. 18 aydan 24 aya kadar görüntülü görüşme yapabilir. Hani anne baba işteyse görüntülü görüşmeye artık dahil olabilir.
Evet.
2-5 yaş arasında bu süre 45 dakikayı geçmesin. İşte 5 yaştan ilkokul seviyesini düşünelim. 7-8 yaş 1-1,5 saat olsun. Artık ortaokul liseden bahsediyorsak 2 saat olsun ama bu kontrollü olsun.
Evet.
Ve bu verdiği rakamlar hep üst limit. Yani daha altı olabilir. Hatta daha altı olursa daha güzel olur. Hatta bazen aileler anlaşma yapıyor. Sadece hafta sonu 1 saat.
Evet.
Hafta içi ödevler olduğu için hiç izin vermiyor. Çocuk ve ailenin anlaştığı, bu süreleri aşmayacak her türlü süre olabilir. Ama bu bazen unutulabiliyor. Akılda kalması için ben bu hesabı çok öneriyorum.
Evet.
Yaş çarpı 10 dakika.
Evet.
Çocuğumuz kaç yaşında mesela, atıyorum 6 yaşında bizim çocuğumuz. 6 çarpı 10 dakika 60 dakika ama 60 dakika üst limitimiz. Yani çocuk olabildiğince oraya gelmemeli, olabildiğince daha az da tutmamız gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Bunu sıfıra indirmek de bence çok mantıklı değil. Bazı aileler çok korkuyor. Endişelerini çok iyi anlıyorum.
Evet.
Ama bizlerden farkı bu çocukların daha teknolojik bir çağda yaşayacak olmaları, iş hayatlarında çok daha fazla teknoloji olacak. Dijital ayak izi onlar için çok daha önemli olacak. Şimdiden bile işe alım kriterleri arasında. O yüzden bundan çok da uzak tutmamak, kontrollü bir şekilde kullandırtmak en akıllıcası olacaktır.
Evet. Evet. Peki ekran süresini oturtmakta geç kaldıysa aileler ne yapabilir? Bazen evdeki yardımcılar, aile büyükleri başa çıkamıyor, al bunu oyna diyor ve günlerce, saatlerce çocuk kalkmadan oynayabiliyor.
Evet. Bu çok sorulan bir soru veliler tarafından. Özellikle pandemide de çok oldu bu. Çünkü çocukların alanları kalmadı, sokağa çıkma yasağına dahillerdi, evdelerdi devamlı ve tek eğlence çare ekranda.
Evet.
Pandemi öncesinde kontrolü kaybetmiş aileler vardı. Bu gayet normal çünkü anne baba olmak da zor.
Evet.
Bazen çok zorlanıyorlar ama hiçbir şey için geç değil. Neler yapabiliriz? Alternatifler üretebiliriz. Çocuklar gerçekten daha eğlenceli bir alternatif buldu mu ekranı pek aramıyorlar. Burada gene anne babalara fedakarlık düşüyor. Mesela onlarla oyunlar kurabilirler.
Evet.
Varsayalım bir kutu oyunu açıp çocuklar çağrıldığında ya da isim şehir oynamaya ailecek dahil olunduğunda genellikle tableti bırakıyorlar.
Hı
Ya da onlara daha eğlenceli bir hobi bulabiliriz.
hı.
Kendilerini keşfedecekleri, ilgi alanlarını keşfedecekleri.
Hı hı.
Eğer buna rağmen zaten çocuk ekrandan kalkmıyorsa, özellikle aile oyunları çok kritiktir. Yani bir çocuk ailenin kurduğu oyuna da katılmıyorsa artık uzman yardımı gerekebilir.
Evet.
Ekrana bakma artık bağımlılığa dönüşmeye başlamıştır diyebiliriz. Tek kriter değil ama önemli bir kriter.
Evet. Peki ekranın getirdiği tehlikeler neler?
Ekranın arkasında gerçekten çok tehlike var. Bazen televizyonlarda da görüyoruz. Gerçekten insanlar çok kötü niyetli.
Evet.
Kötü niyetli olmasalar bile dikkatsizlikten bazen kötü içerik üretiyorlar. Çocuklara uygun olmayan içerikler üretiyorlar. Bazen çocuklar için hazırlanmış videolarda çocukların ilk kez duyduğu kötü sözler ya da kötü tavırlar yer alabiliyor. Ben bazen YouTube'da görüyorum ve şok oluyorum. Böyle çocuklar için hazırlanmış önerilen YouTube kanalları arasındaki kanallarda bile işte kız kardeş şakaları, erkek şakaları, erkek kardeş şakaları ama çocuğunuz kardeşine onu yapsa zarar verecek olan şakalar.
Evet. Tabii. Evet.
Hani içerik anlamında da kötü örnek olabilecek, kasten de kötü şeyler öğretebilecek içerikler var. Bununla birlikte oyunlar, maalesef Google Play'de ve App Store'da milyarlarca oyun var ve hepsi çocuklara yönelik değil.
Evet. Hı hı.
Hatta bazısı korku oyunları, çocukların korkmasına sebep olabilecek.
Hı hı.
Dolayısıyla çocukları korkutan, şiddete meyleten, kötü örnek olan, kötü sözler öğreten içeriklerle karşılaşabilirler. Hatta chat box dediğimiz tehlikeli kısım, yani mesajlaşma özelliği olan oyun ya da uygulamalarsa işte o zaman da çocukların hiç tanımadıkları kişilerle mesajlaşma yolu açılmış oluyor.
Evet. Evet.
Maalesef genellikle kötü niyetli olabiliyorlar. Kimisi gerçekten kendi yaşıtı oluyor ama kimisi rol yapıyor. Sanki çocukmuş gibi mesajlaşıyor. Bununla ilgili de çok ekran görüntüleri dolanıyor zaten sosyal medyada.
Evet.
Burada bence en önemli kriter chat box'ta olan, yani mesajlaşma özelliği olan uygulama ve oyunlardan çocuklarımızı uzak tutmak. Bu çok çok önemli bir kriter bence.
Evet. Peki indirirken nelere dikkat etmeliyiz?
Birincisi, her uygulama indirme platformunda yaş sınırları yazıyor. En önemli kriterimiz bu. Çünkü bu yaş sınırları uzmanlar tarafından belirleniyor. Psikologlar, psikiyatriler, pedagoglar hepsi bir araya geliyor ve oyunları çeşitli yönleriyle şey yapıyorlar, inceliyorlar ve bir yaş sınırı belirliyor.
Evet.
Kimisi işte kötü sözün yer alması, kanın gerçekçiliği ya da dijitalliği bile yaş sınırını etkiliyor.
Evet.
Mesela kimisi savaş oyunu ama +7. Çünkü uzman diyor ki orada gerçek bir kan efekti yok. Orada dijital bir şey verilmiş gibi böyle minik ayrıntılarla değerlendiriyorlar.
Evet.
Bizim en önemli kriterimiz yaş sınırı. Yaş sınırı uyduktan sonra dikkat edeceğimiz şeyler devam ediyor. Çünkü her ne kadar yaş sınırı uysa da çocuğumuzun rahatsız olduğu ya da bizim rahatsız olduğumuz şeyler olabilir.
Evet. Hı hı.
Mesela korku ve şiddet öğeleri. Kimi çocuğu korkutmaz, kimi çocuğu korkutur.
Hı hı.
Çünkü hani sizin daha fazla uzmanlık alanınız ama hepimizin küçük travmaları olabiliyor.
Evet.
Yani ben mesela herhalde bana çok incir yedirdiler. İnciri sevmiyorum ve incir olan bir oyundan rahatsız olabilirim.
Evet.
Çocuklarda da böyle şeyler olabilir. Hani onu rahatsız ediyorsa o zaman o oyun bizim için uygun değildir.
Hı hı.
Korku ve şiddet, şiddete meylettiriyorsa, belki uzmanlar onu +7 görmüştür ama sizin evinizde öyle bir şey söz konusu değildir.
Evet.
Sizin için o zaman o oyun uygun değildir diyebiliriz.
Hı hı.
Kötü söz içermesi, her aile birbirinden farklıdır, dinamikler farklıdır. Kimisi kötü söz asla kullanmaz ve o oyun kritere uysa da aile yapımıza uygun değildir.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğum onu duysun istemiyorumdur. O zaman elerim. Tüm bunlardan sonra süre bizim için önemli.
Evet.
Eğer benim yaş sınırıma uyuyorsa, kötü söz içermiyorsa, korku şiddet içermiyorsa, ben bir de çocuklara şöyle <laughs> diyorum, anne babanızdan izin alın. Bizim bir diğer kriterimiz de anne babamız izin verdiyse, çünkü tüm bunlardan sonra bir ebeveyn gözünden geçtikten sonra da eğer ben süreme uyuyorsam, ekran süreme, hiçbir sorun yok.
Evet. Tabii. Hı hı.
Yani bu kriterler çok değil aslında. Buna uyan çok eğlenceli oyunlar var çocukların çok sevdiği.
Evet. Evet. Hı hı. Peki çocuklarda hangi davranışları görürsek ekranda onlarla ilgili şüphe duymalıyız?
Öncelikle gizlenmeye başlıyorlarsa, mesela biz özellikle video izleme konusunda ailelere hep deriz ki kulaklıksız izlesinler, odalarında tek başına izlemesinler, salonda sesi açık izlesinler.
Evet.
Ama çocuklar böyle odalarına kaçıyorlarsa, siz geldiğinizde ekranı kilitliyorlarsa, oyunda mesajlaştığını görüyorsanız ama sorduğunuzda üstünü kapatıyorsa, detay vermekten kaçıyorsa, sizin görmediğiniz zamanlarda da mesela sizin süreniz bellidir.
Hı hı.
O gün bir saatlik süresini oynamıştır.
Evet.
Akşam su içmeye kalkarsınız, bir bakarsınız çocuk bilgisayarda bir şeyler yapıyor ya da tablette ve bahaneler uyduruyor. Bu tarz ipuçları yakalamaya başladığınızda artık hani şüphelenmek gerekebilir.
Hı hı.
Belki de çocuğunuzun baş edemediği bir şeyler vardır ya da bağımlılığa dönen ya da sizin kızacağınızı bildiği tehlikeli bir şeyler yapıyor olabilir.
Evet.
Yani gerçekten her şey olabilir.
Evet.
Bu noktada çocuklara güveni verebilmek, size anlatabileceğini hissedebilmeleri çok önemli.
Evet.
Kızmak ve ön yargılı yaklaşmak onların daha fazla içine kapanmasına sebep olabilir. İnternet gerçekten çok tehlikeli.
Evet.
Burada ebeveynler yumuşak bir tavırla çocuklarının dillerini açıp bu olayı çözmeliler.
Evet. Peki ekran süresini yönetebileceğimiz uygulamalar var mı?
Çok fazla var. En çok tercih edilenler kullandığımız cihazların yazılımlarıyla uyumlu olanlar. Mesela eğer biz iOS kullanıyorsak zaten Apple kendi ebeveyn uygulaması var. Yani çocukların indirdiği uygulamalar kısıtlanabiliyor, yaş sınırı konabiliyor, süre sınırı konabiliyor.
Evet.
Hatta mesela benim velilerim çok kullanıyorlar. Bazen derslere bile şey oluyor, <laughs> ekran sürem bitti diye böyle çıkıyor derslerde bile.
Evet.
Eğer Android kullanıyorlarsa da Android'in geliştirdiği Family Link uygulaması var. Bunlar tabii en güvenilirlerden bir tanesi ama bunlarla birlikte geliştirilmiş birçok uygulama var. Ebeveynler ebeveyn ekran süresi takip uygulaması diye yazdıklarında birçok uygulama görebilirler. Bu ikisi en güveniliri.
Evet.
Tabii ki bir yandan güvenilir olanı seçmek de önemli.
Tabii.
Sırf mesela YouTube için olanı bile var ki artık YouTube Kids Türkiye'de de aktif.
Hı hı.
Bu tarz uygulamalarla çocukların hem ekran sürelerini yönetebilirler hem de doğru uygulamaya erişimlerini sağlayabilirler, kısıtlayabilirler.
Evet. Peki diyelim ki okulda 20 dakika ders yaptınız. Evde de 20 dakika kullanacak. Uygun mu yoksa günlük toplam mı 20 dakika olmalı yaşına göre?
Şimdi ekran süresi şöyle ayırıyoruz. Eğitim, iş gibi sorumluluklar ekran süresine dahil değil.
Evet. Evet.
Keyif alınan etkinliklerde ekran süresini konuşuyoruz. Çünkü insan keyif aldığında zamanın nasıl geçtiğini anlamaz. Ama ödev yaparken hemen bitsin de kapatayım ya da ders bitsin de ekranı kapatayım diye bekler.
Evet.
Şu an maalesef Çok fazla ekrana maruz kalıyoruz. Yapılan araştırmalar 7 saati geçmemesini söylüyor.
Evet.
Günlük 7 saati geçmemeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu sefer çocukların hormonlarını etkiliyor. Hepsi yetişme çağındalar.
Evet.
Okullar aralara çok dikkat ediyorlar gerçekten. Benim hani birçok okulda arkadaşlarım çalışıyor. Kendim de bir özel okulda çalışıyorum. Genellikle o iki ders arasına çok dikkat ediliyor.
Evet.
Burada ebeveynlerin yapması gereken iki ders arasında kalkmalarını sağlamak. İşte belki kardeşiyle oynaması, oyuncağıyla oynaması, evde bir evcil hayvan varsa mama vermesi ve bahaneler uydurarak onları kaldırmak. Çünkü onlar da çok sıkıldılar ve teneffüslerde arkadaşlarıyla görüntülü görüşme yapmaya çok meyilliler.
Hı hı.
Hemen görüşelim, teneffüste konuşalım istiyorlar.
Evet.
Çünkü sosyalleşme ihtiyaçları var. Ama eğer teneffüslerde onları kaldırabilirsek günlük ekran süreleriyle de dengelemiş oluruz.
Evet. Evet.
Bu 7 saati çok aşmamış olur.
Hı hı. Evet, doğru. Peki, benim sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ay yok, çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler. Sanıyorum aileler bunu zevkle izleyecek.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun Işın Hanım.
Teşekkürler.